Cumhuriyet Halk Partisi müthiş bir zafer kazandı. Türkiye'yi resmen ele geçirdi. Cumhuriyet Halk Partisi, evet, e, bugün bir seçim olsa ben inanıyorum ki iktidarı Recep Tayyip Erdoğan elinden kesin alacak. Ama, ama erken seçim olmayacak. Çünkü, çünkü A K P'yi kuran İsrail buna izin vermez. Bakın toplumun yarısı, toplumun yarısından fazlası artık A K P karşıtı. Yani çok ciddi bir boyutta, çok büyük bir boyutta e, insan kitlesi muhalif. E, bu muhaliflerin gazı alınması gerekiyordu. Ne yapıldı? Belediyeler halka bırakıldı. Ama yönetim, saray hala A K P'nin elinde. A K P'nin iplerinde. Ülke battı, perişan. Yani bu dört yıl nasıl geçer Recep Tayyip Erdoğan'ın A K P'siyle? Bu dört yıl nasıl geçer? Ee, düşünemiyor kimse. Yani önünü göremiyor artık hiç kimse. Nasıl geçer, nasıl geçecek bilmiyoruz. Ee, toplumsal kaos çıkacak. Ee, intiharlar artacak. Açlıktan, açlıktan toplu ölümler başlayacak. İntiharlar zaten vardı. Bugün şu anda bir asgari ücretle iki buçuk çorba içiliyor. İki buçuk böyle şu kadar. Şöyle şu kadar. Evet, iki buçuk kelle paça çorba içilen bir ülkede kelle paça altı euro, asgari ücret günde on beş euro. İki buçuk kelle paça içilen bir ülkede asgari ücretle günlük e, hayat gitmez ama e, A K P'yi başta tutacaklar. Yani o güçler, o A K P'yi yaratan Paul Henze'ler, itiraf eden Yahudi Paul Henze'ler, A K P'yi biz kurduk diyen Paul Henze kitabında itiraf etti bunu. A K P'yi dört sene daha bu memleketin başında tutacaklar. Hatta daha da kötü bir şey olabilir. Ondan sonrasına da bir şeyler düşünüyor olabilirler. Ya çünkü ben çünkü Recep Tayyip Erdoğan ölünceye kadar iktidarda kalmak isteyecek. Belediyeler artık onun umurunda bile değil. Belediyelerin C H P'ye geçmesi halka hizmet olarak geri dönecek. E baksanıza beş yıldır C H P yönetiyordu zaten ülkeyi, belediyeleri. E demek ki halk memnun ki tekrar gitti C H P'ye verdi yani. Ama maalesef A K P'den kurtulamayacağız. Üzgünüm.